Selam Cimbom taraftarları. Bugün sizlere bomba bir haberle geldik. Falcı, Galatasaray'ın bu sezon şampiyon olacağını kehanet etti. Evet, yanlış duymadınız. Bu açıklama sadece futbol dünyasında değil, taraftarlarımız arasında da büyük bir heyecan yarattı. Şimdi, bu kehanetin arkasındaki detaylara inelim. Galatasaray, sezon başından beri gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Süper Lig'deki konumumuz oldukça sağlam. Rakiplerimizle olan mücadelemiz, her geçen hafta daha da kızışıyor. Ancak, işte tam bu noktada falcının açıklaması ortaya çıkıyor. Galatasaray, bu sezon şampiyon olacak, diyerek, taraftarlarımızda büyük bir umut yarattı. Peki, bu kehanet ne anlama geliyor? Neden bu kadar ses getirdi? Falcının bu açıklaması, sadece bir tahmin değil, aynı zamanda bir umut kaynağı. Galatasaray taraftarları, yıllardır şampiyonluk için yanıp tutuşuyor. Geçtiğimiz sezonlarda yaşanan hayal kırıklıkları, bu sezon daha da büyük bir beklenti oluşturdu. Takımın performansı, taraftarların umudunu artırırken, falcının kehaneti de bu beklentiyi daha da güçlendirdi. Şimdi herkesin kafasında tek bir soru var, acaba bu sefer gerçekten olacak mı? Takımımızın son maçları da dikkat çekici. Sonuçlar, Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda ne kadar istekli olduğunu gösteriyor. Ancak, bu kehanetle birlikte taraftarlarımızın enerjisi ve motivasyonu da artmış durumda. Stadyumda, her maçta daha fazla coşku ve destek görüyoruz. Falcının açıklaması, sadece bir tahmin değil, aynı zamanda bir motivasyon kaynağı haline geldi. Bu noktada sizlere bir soru yöneltmek istiyorum, falcının kehanetini nasıl değerlendiriyorsunuz? Gerçekten de Galatasaray bu sezon şampiyon olabilir mi? Yorumlarınızı alalım. Şimdi, bu konunun daha derinlerine inelim. Galatasaray'ın oyun stratejisi, bu sezonki hedeflerimize ulaşmamızda büyük bir rol oynuyor. Falcının kehaneti, takımın motivasyonunu artırırken, aynı zamanda taktiğimizin de önemini vurguluyor. Teknik direktörümüz, oyuncularıyla birlikte, bu sezon için özel bir strateji geliştirmiş durumda. Oyun sistemimiz, genç ve dinamik bir kadro ile birleştiğinde, her maçı kazanma potansiyeline sahip. Falcının şampiyonluk kehaneti, takımın bu stratejisiyle birleştiğinde, Galatasaray taraftarlarının umudunu daha da artırıyor. Falcının kehanetinin, Galatasaray'ın geleceği üzerindeki etkilerini daha iyi anlamak için, takımın son dönem performansını incelemek önemli. Hangi oyuncuların formda olduğu, hangi taktiklerin öne çıktığı ve taraftarın bu duruma nasıl tepki verdiği, hepsi bu hikayenin bir parçası.
Son olarak, bu kehanet ve takımımızın durumu ile ilgili düşüncelerinizi bekliyoruz. Galatasaray bu sezon gerçekten şampiyon olacak mı? Yorumlarınızı yazın, birlikte tartışalım. Unutmayın, her maçta birlikteyiz ve bu yolculukta sizinle olmak istiyoruz. Şimdi, daha fazla heyecan ve bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bölümü burada sonlandırıyoruz. Şimdi, gelecek bölümde Galatasaray'ın oyun stratejisini ve falcının kehanetinin etkilerini merakla inceleyeceğiz. Hazır olun, çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor. Sevgili Cimbom taraftarları, heyecan dolu bir bölümle karşınızdayız. Galatasaray'ın bu sezonki performansını ve o ünlü falcının kehanetinin takımımız üzerindeki etkilerini masaya yatırırken, stadyumda yankılanan tezahüratların gücünü hissetmeye hazır mısınız? Galatasaray, bu sezon Süper Lig'deki performansıyla göz doldururken, teknik direktörümüzün taktiksel yaklaşımı da büyük bir rol oynuyor. Takımımızın sahada sergilediği oyun, hem hücumda hem de savunmada etkileyici bir denge sağlıyor. İleri uçta hareketli ve hızlı oyuncularımızla rakip defansları zorlamaya çalışırken, orta sahamızın topa sahip olma yeteneği sayesinde oyunu kontrol altında tutuyoruz. İşte tam da burada, falcının kehaneti devreye giriyor. Falcı, Galatasaray şampiyon olacak dediğinde, bu sadece bir tahmin değil, aynı zamanda takımımızın sahadaki performansına inanç ve motivasyon aşılayacak bir ifade. Bu sözler, oyuncularımızın üzerinde büyük bir baskı oluşturduğu kadar, aynı zamanda bir özgüven patlaması yaratıyor. Takım, bu kehaneti bir itici güç olarak kullanarak, hedeflerine daha sıkı sarılacak. Sahada, Galatasaray'ın oyun stratejisinin temel taşlarından biri, her zaman rakipten daha fazla mücadele etmek. Bu sezon, oyuncularımızın özverisi ve takım ruhu, sahada birbirlerini desteklemeleri ile birleştiğinde muazzam bir sinerji oluşturuyor. Taraftarımızın coşkusu, bu sinerjiyi daha da artırıyor. Stadyumda yankılanan tezahüratlar, oyuncularımızın motivasyonunu katbekat artırıyor. Her bir gol, her bir zafer, taraftarlarımızın inancını daha da güçlendiriyor. Bu bağlamda, takımımızın psikolojik durumu da oldukça önemli. Falcının kehaneti, oyuncularımızın zihinlerinde bir motivasyon kaynağı haline geliyor. Biz şampiyon olacağız düşüncesi, hem antrenmanlarda hem de maçlarda kendini gösteriyor. Takım, her geçen gün daha da güçleniyor ve bu durum, ligdeki rakiplerimize karşı önemli bir avantaj sağlıyor. Her antrenmanda, her maçta, bu inançla sahaya çıkıyorlar. Ancak, kehanetin etkileri sadece sahada değil, taraftarlar arasında da hissediliyor. Cimbom taraftarları, bu kehanetten sonra daha umut dolu ve coşkulu bir şekilde takımlarını destekliyorlar.
Sosyal medyada yapılan paylaşımlar, falcının sözlerinin nasıl bir etki yarattığını gözler önüne seriyor. Taraftarlar, şampiyonluk geliyor sloganlarıyla takımlarına olan inançlarını pekiştiriyorlar. Bu destek, oyuncularımızın motivasyonunu artırırken, aynı zamanda rakiplerimiz üzerinde de psikolojik bir baskı kuruyor. Sonuç olarak, Galatasaray'ın oyun stratejisi ve falcının kehaneti, birbirini besleyen iki önemli unsur haline geldi. Takımımız, sadece sahada değil, taraftarlarıyla birlikte bu kehaneti gerçeğe dönüştürmek için savaşacak. Şimdi soralım, sizce bu kehanet gerçekten gerçekleşebilir mi? Takımımızın bu sezonki performansı, falcının sözlerini destekler nitelikte mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgili Cimbom taraftarları, Galatasaray'ın geleceği hakkında heyecan verici detaylarla dolu bir bölümle daha karşınızdayız. Transfer süreci ve şampiyonluk ihtimalleri üzerine kısa ama etkili bir analiz yapacağız. Eğer Galatasaray'ı seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Falcının şok kehanetinin ardından, transfer dönemine göz atma zamanı geldi. Galatasaray, kadrosunu güçlendirmek için yoğun çaba harcıyor. Bu süreçte birçok oyuncu ismi gündeme geliyor. Peki, bu transfer süreci Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki şansını nasıl etkileyebilir? Transfer süreci, takımlar için büyük bir fırsat ve aynı zamanda büyük bir risk. Galatasaray, geçmişte yaptığı transferlerle birçok başarı elde etti. Bu sezonda aynı başarıyı yakalamak için bir dizi strateji geliştiriyor. Özellikle, takımın ihtiyaç duyduğu pozisyonlara odaklanarak, genç yetenekler ile deneyimli oyuncular arasında bir denge kurmayı hedefliyor. Savunma hattına yapılacak takviyeler, takımın genel performansını belirleyecek unsurlardan biri. Taraftarlar, döneminde büyük bir heyecan içinde. Hangi isimlerin kadroya katılacağı konusunda tahminler yürütülüyor. Herkesin merak ettiği soru ise, hangi yıldız isimler G S forması giyecek? Transfer dedikoduları, sosyal medyada da büyük yankı uyandırıyor. Taraftarlar, hangi oyuncunun alınacağına dair sürekli spekülasyon yapıyor. Bu durum, Galatasaray'ın şampiyonluk hedefi için oldukça önemli. Çünkü, yeni katılacak oyuncuların takıma uyum sağlaması ve mevcut oyuncularla iyi bir sinerji oluşturması gerekiyor. Unutmayalım ki, başarı bir ekip işidir. Mevcut oyuncuların performansları da bu dönemde büyük bir önem taşıyor. Galatasaray, zaten güçlü bir kadroya sahip.
Ancak, transferlerin yanı sıra, mevcut oyuncuların motivasyonu ve performansı da şampiyonluk yolunda belirleyici olacak. Özellikle, genç oyuncuların gelişimi ve deneyimli futbolcuların liderlik vasıfları, takımın genel atmosferini etkiliyor. Taraftarlar, transfer sürecinin sonuçlarını dört gözle bekliyor. Birçok Galatasaraylı, yeni gelecek oyuncularla birlikte şampiyonluk ihtimallerinin artacağına inanıyor. Ancak, bu süreçte dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, takım ruhunun korunması. Her yeni transfer, mevcut oyuncularla uyum içinde olmalı. Aksi takdirde, başarıya giden yolda büyük engellerle karşılaşabiliriz. Bütün bu gelişmeler ışığında, Galatasaray'ın şampiyonluk ihtimali giderek artıyor. Ancak, bu durum yalnızca transferlerle değil, aynı zamanda takımın genel performansıyla da ilgili. Taraftarların desteğiyle, Galatasaray yine büyük başarılara imza atabilir. Peki, sizce bu transfer dönemi Galatasaray'ı şampiyonluğa götürebilir mi? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Şimdi, bu çerçevede, Galatasaray'ın tarihi başarılarına bir göz atacağız. Geçmişten gelen bu miras, bugün de devam ediyor. Gelecek bölümde, bu başarıların ardındaki hikayeleri inceleyeceğiz. Kalın bizimle. Şampiyonluk geleneği, Galatasaray'ın tarihi bağlantıları. Sevgili Cimbom taraftarları, Galatasaray'ın şampiyonluk geleneği hakkında biraz derinlere inelim mi? Bugün, vefalı taraftarlarımızın yüreklerinde taşıdığı o büyük umutları, geçmişteki zaferlerle harmanlayarak hatırlayacağız. Vidente'nin Galatasaray şampiyon olacak kehaneti, aslında bizim için çok daha fazlasını ifade ediyor. Sadece bir tahmin değil, Galatasaray'ın tarihindeki zaferlerin devam edeceğine dair bir inanç. Peki, bu inancı nasıl besliyoruz? Galatasaray, şampiyonluklarla dolu bir tarihe sahip. bin dokuz yüz beş yılında kurulan bu büyük camia, Türkiye'nin en köklü ve en başarılı spor kulüplerinden biri olarak biliniyor. yirmi iki Süper Lig şampiyonluğu, on sekiz Türkiye Kupası ve on altı Türkiye Süper Kupa zaferi. Bunlar, Galatasaray'ın sadece istatistikleri değil, aynı zamanda taraftarların yüreklerinde taşıdığı gurur ve tutkudur. Her bir zafer, yeni bir hikaye, yeni bir umut demektir. Vidente'nin açıklaması, bu tarihsel arka planda, taraftarlarımızı yeniden heyecanlandırdı. Galatasaray'ın şampiyonluk geleneği, sadece geçmişteki başarılarla değil, bu başarıların ardındaki hikayelerle de doludur. iki bin yılında UEFA Kupası'nı kazanan takım, Türk futbolunun tarihinde bir dönüm noktası oldu. O gece, stadyumda yaşanan coşku, sadece bir zafer değil, bir ulusun gururuydu.
O takımın oyuncuları, her biri kendi hikayesiyle sahada mücadele etti. Hakan Şükür'ün finalde attığı gol, sadece bir gol değil, Galatasaray'ın azminin ve inancının sembolüydü. Bu tür anılar, taraftarlarımızın kalbinde her zaman tazeliğini koruyor. Şimdi, Galatasaray'ın şampiyonluk geleneği neden bu kadar önemli? Her şeyden önce, bu gelenek, camianın özünü oluşturuyor. Galatasaray, sadece bir futbol takımı değil, bir yaşam tarzı, bir tutku. Taraftarlarımız, her maçta bu geleneği yaşatmak için stadyumları dolduruyor, bağırıyor, destekliyor. Bu destek ise sahada mücadele eden futbolcularımıza güç veriyor. Son yıllarda yaşanan zorluklar, bu geleneği sorgulamak için bir neden olamaz. Çünkü tarihimiz, umut ve azimle dolu. Her şampiyonluk, geçmişteki başarıların üzerine inşa edilen yeni bir zafer hikayesidir. Galatasaray'ın son dönemde yaşadığı sıkıntıları ve bu kehanetin ışığında gelecekte bizi bekleyenleri düşünelim. Takım, zaman zaman kötü sonuçlar alsa da, taraftarlarımızın desteğiyle bu zorlukları aşmayı başardı. Vidente'nin kehaneti, sadece bir umut değil, aynı zamanda geçmişte yaşanan bu zorlukların üstesinden gelme iradesinin bir göstergesi. Galatasaray'ın tarihi, her zaman mücadele ve kazanma azmi ile doluydu. Bu azim, bugün de sürüyor. Şampiyonluk hedefi, sadece futbolcuların değil, tüm camianın hedefi. Her bir futbolcu, bu tarihi sorumluluğun farkında. Taraftarlarımızın beklentileri, sahadaki her hareketi etkiliyor. Onlar, Galatasaray'ın ruhunu oluşturan unsurlar. Her bir gol, her bir galibiyet, taraftarlarımızın kalbinde yankılanıyor. Vidente'nin kehaneti, bu ruhu yeniden canlandırdı. Galatasaray şampiyon olacak sözü, artık sadece bir cümle değil, bir çağrı, bir birliktelik. Gelecek senaryoları düşünürken, Galatasaray'ın bu sezon nasıl bir performans sergileyeceği üzerine kafa yormalıyız. Vidente'nin kehaneti, takımın motivasyonunu artıracak mı? Bu sorunun cevabı, bizim inancımızda saklı. Galatasaray'ın şampiyonluk geleneği, her dönemde kendini yeniden var ediyor. Şimdi, bu geleneği yaşatmak için ne yapmalıyız? Her bir taraftarın üzerinde taşıması gereken bir sorumluluk. Sonuç olarak, Galatasaray'ın tarihindeki bu büyük başarılar, bugün de bizleri motive ediyor. Vidente'nin kehaneti, belki de bu geleneğin bir devamı olarak karşımıza çıkıyor. Peki, sizce bu sezon Galatasaray, geçmişteki başarılarını tekrar edebilecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Merhaba Cimbom taraftarları.
Bugün Galatasaray için çok heyecan verici bir konuyla karşınızdayız. Son zamanlarda gündemi sarsan bir kehanet var, Vidente, Galatasaray şampiyon olacak, dedi. Bu iddia, sadece bir tahmin değil, aynı zamanda taraftarın kalbinde yankılanan bir umut. Peki, bu kehanetin arkasında ne var? Gelin birlikte bakalım. Galatasaray'ın tarihinde şampiyonluklar, sadece birer kupa değil, aynı zamanda taraftarın ruhunu besleyen birer sembol. Vidente'nin kehaneti, bu geleneği yeniden canlandırdı. Geçmişteki başarılarımız, gelecekteki motivasyonumuzu artırıyor. Ancak bu sezon, Galatasaray ne yapacak? Takım, bu iddialı kehaneti gerçekleştirmek için neler yapmalı? İşte burada, tüm gözler yönetim, teknik ekip ve oyuncular üzerinde. Vidente'nin açıklaması, taraftarın beklentilerini bir anda yükseltti. Bu sezon her şey değişebilir, diyenler var. Geçmişte çeşitli nedenlerle yaşadığımız hayal kırıklıklarının ardından, bu yeni umut dalgası, Cimbom'un ruhunu yeniden alevlendirdi. Taraftarlar, stadyumu doldurup takımın arkasında durarak, bu kehanetin gerçekleşmesi için gereken atmosferi yaratma konusunda kararlı. Ama acaba bu yeterli olacak mı? Birçok senaryo var. Eğer Galatasaray, Vidente'nin kehanetini gerçeğe dönüştürmek istiyorsa, öncelikle kadro derinliğini artırmalı ve takım içindeki uyumu güçlendirmeli. Hali hazırda bazı oyuncular formda değilken, yeni transferlerin takıma katkı sağlaması bekleniyor. Taraftarlar, bu transferlerin etkisini hemen görmek istiyor. Yeni oyuncular, eski ruhu geri getirebilir mi sorusu akıllarda dolaşıyor. Ayrıca, teknik ekibin stratejileri de büyük önem taşıyor. Oyun planı, rakiplerin analiz edilmesi ve doğru taktiklerin uygulanması, başarı için kritik. İyi bir teknik ekip, oyuncuların potansiyelini açığa çıkarabilir. Ancak, bu süreçte yaşanacak olası sakatlıklar ya da form düşüklükleri, tüm planları altüst edebilir. Bu riskler, taraftarın içinde bir endişe yaratıyor ama aynı zamanda umut da besliyor. Acaba bu sezon her şey yolunda gider mi, diyor taraftarlar. Tüm bu belirsizlikler içinde, Galatasaray'ın şampiyon olma yolundaki en büyük destekçisi kuşkusuz taraftarlar. Stadyumda yaşanan atmosfer, oyuncuların performansını doğrudan etkiliyor. Bu sezon her zamankinden daha fazla destek vermeliyiz, diyen taraftarlar, her maçta bu ruhu hissettiriyor. Ancak, bu destek karşılığında ne bekliyoruz?
Cimbom'un bu sezonki performansının, Vidente'nin kehanetiyle birleşip birleşmeyeceğini hep birlikte takip edeceğiz. Sonuç olarak, Vidente'nin Galatasaray şampiyon olacak kehaneti, sadece sahada değil, taraftarın kalbinde de bir heyecan yarattı. Geçmiş başarılar, gelecekteki umutlarımızı besliyor. Şimdi, tüm gözler Galatasaray'ın performansında. Bu sezon her şey olabilir. Siz bu konudaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Galatasaray'ı desteklemek için hazır mısınız? Unutmayın, kanalımıza abone olmayı ve bu videoya beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Cimbom'un geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz?